E maşallah Demir.
Kendime bir söz vermiştim. Ama tutmanın bu kadar zor olacağı hiç aklıma gelmemişti.
Bu sözün ailenle bir alakası var mı? Oğlum niye alıyorsun ki sen o evi? Bu iyi gelmeyecek sana belli. Bütün o anılar. Ne gerek var yaraları deşmeye?
Vallahi henüz o anıları hatırlamaya hiç fırsatım olmadı ne yazık ki.
Ha. <laughs> Bir de şu evdeki kız meselesi var. Neydi adı? Selin miydi?
Selin. Her şeyi yokuşa sürüyor. Her yerde o. Evde karşıma çıkıyor, şirkette karşıma çıkıyor. Ha bir de neymiş efendim? Şirkette aşk yasağı getirmem insanların aşkına engel oluyormuş. Motivasyonlarını düşürüyormuş. Laf.
E oğlum ucu ona dokunuyor demek ki itiraz ediyor. Bana bak, bu kimle birlikteyse alır eve gelir, sen yine kurtulamazsın ki.
Kim? Selin mi?
Evet.
Ya Vedat bırak Allah'ını seversen hangi adam onunla sevgili olur? Ha sen tabii kızı tanımadığın için böyle geniş geniş konuşuyorsun. Deli o kız Vedat, deli. Kontrolsüz öyle gelişine yani. Spontane kız da her şey. Aklına eseni yapıyor, inat. O bahçeye bağladığı keçi var ya, onunla ruh ikizi onlar, o kadar söyleyeyim sana.
E oğlum hadi kalk bari gidelim bir yerde yemek memek bir şey yiyelim ya. <laughs> Oğlum sen bu kadar içemezsin ki, acı acına çarpacak şimdi.
Evimde yiyeceğim ben yemeğimi. Kendi evimde. Gelsene sen de.
Ev tamamen senin olsun, gelirim. Kızcağızı rahatsız etmeyelim şimdi.
Doğru ya, kızcağız. Tabii önce o işi çözeceğim, sonra yapacağım yemeğimi. Ben kaçtım.
Şimdi
Biz niye burada devreye sokmuyoruz ya? Gitsin babasına yeni getirdiğin yönetici manyak çıktı desin.
oldu canım. Babası da hemen Demir Bey'i postalayıp oğlunu patron yapsın. Sonra ben Bora ile evleneyim. Sen de yeni yönetici Burak'la. Mutlu son.
Bir dakika ya. Ben niye Burak'la evleniyorum anlamadım.
Kızlar, çeneniz değil, eliniz işlesin.
Bırak bu işleri Selin ya. Hepimiz biliyoruz ona hayranlığını.
Yani bence Burak'la hoş bir couple olurdunuz.
Yuh. Sen de mi?
Bilmem farkında mısınız ama şirkette ilişki yasağı var. Siz yeni ilişkilere yelken açmadan uyandırayım dedim.
Yani evet doğru. <laughs> Kelin kendi şeyine merhemi yok. Başkasının aman neyse işte.
O şirkette yeni bir romans yaratacaksanız önce patrondan başlayın derim. Eğer şirkette birine aşık olursa ilişki yasağını kaldırır.
Ay ilahi Uzay abi. Şirkette ona kimi yapacağız ki? Ona hangi kadına aşık olur? Ayrıca bakalım acaba onun aşık olmaya yeteneği var mı? O adam yaşamıyor. O adam robot. Bak Japonlar bir robot yapmış, bize patron diye yutturmuşlar. Net.
Ne var? Ne bakıyorsunuz?
Aynı evdesiniz.
Sürekli didişiyorsunuz.
Ama ayrı kalamıyorsunuz. Yani sürekli yan yanasınız mecburen.
Olur mu olur vallahi.
Yo. Yo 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 yo. Asla olmaz. Ay arkadaş için çiğ tavuk bile yenir ama bu kadarı da fazla.
O da doğru, sen de haklısın yani. Bu kadar itici olmasa yakışıklı adam aslında.
Yalvarıyorum.
Ay asıl ben yalvarıyorum ya. Aa, olmaz öyle şey, planımız belli. Operation Cheetah. Yıldır gönder. Ben yıldırıp evden göndereceğim. Sonra el birliğiyle iş yerinde anasından emdiği sütü burnundan getireceğiz.
Ha, o zamana kadar biz tarih oluruz Bora'yla.
Ay kusura bakmayın ama istediğiniz şey de yani. Ay.
Sen bu adamı evden yıldırıp nasıl göndereceksin? Hakkında hiçbir şey bilmiyoruz ki.
Ay bilsem ne olacak sanki.
Ne seviyorsa tersini yapacaksın.
Şimdiye kadar öğrendiklerimiz klasik müzik seviyor. Daha çok piyano sonatları. on altıncı yüzyıl son dönem. Gurme yemeklerden hoşlanıyor. Lakros ve tenis oynamış. Kesin squash da oynuyordur. Okudukları ikinci yeni ve modern klasikler.
Ben şimdi bunların tersi ne yapacağım?
Yani mesela evde bangır bangır rap dinleyeceksin. Ucuz romantizm kokan kitaplar okuyacaksın. Kötü yemekler <laughs> yapacaksın. Özellikle de evi en çok kokutanlarında.
Hmm, yani itici bir insan ol diyorsun.
Bir dakika ya. Beni tarif etti yalnız az önce. Ben itici miyim?
Ay yok Boncuk, sana demiyoruz. Ben ben olmaktan çıkacağım onu diyorum. Değil mi Uzay abi?
Sen sen değilsin artık. Sen bir savaşçısın.
Aşk olmaz savaş olur dedim. Al sana savaş. Öyle Churchill'den konuşma apartmayla olmuyor bu iş.
Olur olur. Bir de şöyle ağır baharatlı bir parfüm bulduk mu?